Herkese merhaba. Bugün sizlere sınav kazanmak için aslında üstünde çok da durulmayan birkaç şeyden bahsedeceğim. Evet, herkesin zannettiğinin aksine matematik, fizik, kimya ve biyolojiden daha büyük problemlerimiz var. Bu problemlerin başında da güçlü bir karaktere sahip olamamak var. Evet, öğrenci güçlü bir karaktere sahip olduğunda neleri olur? Tavırları olur. Herkesin peşinden gitmez. Tarzı olur. Öğrencinin belli bir kişiliği olur. Hedefi olur. Zaten anlatmaya bile gerek yok. Prensipleri olur. Belli kuralları olur. Farkı olur. Sınırları olur. İşte öğrenci bunlara sahip olduğunda aslında sınavı kazanmış olur. Bu bahsettiğim güçlü karakter özellikleri ise uzun bir zamanda inşa edilir. Ama elbette ki sınav döneminde de birçoğu geliştirilebilir. Bu yüzden matematik, fizik, kimya ve biyolojiden önce başlanması gereken bu güçlü karakter özelliklerine odaklanmak bir sınavı kazanmak için aslında olayı kolaylaştıran faktörlerdendir. Güçlü karakter özelliklerine sahip olduğunda bir öğrenci kendi kararları olur ve isteyerek ilerler. Zaten sınava öğrencisi hazırlanan öğretmenler ve velilerin en çok istediği şey de öğrencinin içten motorlu olmasıdır. İşte güçlü bir karaktere sahip olan öğrenci aynı zamanda içten de motorlu olmuş olur. Tekrar sayalım ve bitirelim. Güçlü karaktere sahip olan bir öğrencinin tavırları olur. Herkesin peşinden koşmaz. Tarzı olur. Kendine ait belli özellikleri vardır. Hedefi vardır. Peşinden koşar. Prensipleri vardır. Bu hedefe koşarken uygulayacağı yollar olur. Farkı vardır. Herkes gibi olmaz. Sınırları vardır. Herkese evet demez. Evet, umarım sınava hazırlanan öğrencilerin güçlü bir karaktere sahip olmasının onların sınav hazırlığını ne kadar kolaylaştıracağını biraz düşününce herkes fark edecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.